Bilmiyorum bunlar doğru mu değil mi yanlış mı bilmiyorum da. Şuna bir bakalım diyorum. Evet, tıkladım.
Kurt ben. Bugünün en önemli videosuyla karşınızdayım. Ve sizden bu videoda bir ricam olacak. Bu videoda söyleyeceğim her şeyi lütfen çevrenizdeki insanlara da anlatın. Çünkü belli ki çok tehlikeli bir şey geliyor ve AK Parti bunu kendi seçmenlerine yutturmak için ellerinden geleni yapacaktır. Çünkü artık kaybedeceklerinin kendileri de farkında. Bu nedenle son kozlarını oynamaya çoktan hazırlar. Hızlı bir şekilde sizlere olayı anlatmak istiyorum. Son zamanlarda Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili ortada çok garip bir söylem vardı. Sözde Kılıçdaroğlu P
P K K'lı elebaşı ile görüşme görüntüleri. Ben Kılıçdaroğlu'nun bir P K K, yani gerçek P K K bir terörist organizasyonudur. Teröristtir. Ve bu teröristin baş kişileriyle bence konuşacağını düşünmüyorum. Böyle bir şey.
K K'lı elebaşı ile görüşmüş ve
Herhangi bir politikacı görüşmez.
bunun görüntüleri varmış. Hatta bir başka haber sayfası da şunu yazmıştı. A B D devlet görevlileri gizli kapaklı görüşmüş. Bunun da görüntüleri varmış. Kimisi de diyor ki Fethullah Gülen'le görüşmüş. Kimisi de diyor ki onunla bununla şununla görüşmüş. Yani AK Parti'nin elinde bir görüntü varmış ve bu görüntüler seçime on gün kala herhangi bir zamanda yayınlanacakmış. Ve bugün de biliyorsunuz ki seçime tam on gün kaldı. Yani birkaç gün içerisinde böyle bir görüntü gelmesi mümkün. Ancak bu görüntüler gerçek olacak mı? İşte bizim konuşacağımız kısım da bu. Kemal Kılıçdaroğlu henüz ağzından böyle bir şey söylemese de yaptığı göndermelerle anlıyoruz ki kendisinin bu videodan haberi var ve bu video deepfake teknolojisiyle yapılmış. Deepfake'in ne olduğunu daha önce sizlere söylemiştim. Elinizde herhangi bir insanın fazla görüntüsü varsa veya sesi varsa hem sesini hem de görüntüsünü taklit edebiliyorsunuz.
Lan deepfake zaten bilinen bir şey arkadaşlar. Yıllar önce bilinen bir şey. Bu yeni bir şey değil ki. Yıllar yıllar önce. Şu anda e, neydi ismi? Yani benim de e, yani internette herhangi bir kişiliği olan televizyonda, kameralar önünde artık çok kolay abicim. Biz ağzımdan Türkçe sözlüğünde hemen hemen birçok kelime çıkmıştır. Söyleyiş tarzımız belli, bilmem ne falan. Bunu Artificial Intelligence A I'ya bir veriyorsun. Abi çok güzel bir şekilde eh, güzel yani neler neler çıkartıyor ortaya. Anlıyor musunuz? O yüzden bunları yapmak çok kolay. Öyle bir durum ki artık yani bu tek Türkiye için değil, bu dünya için çok tehlikeli bir şey. Bu A I olayı var ya, dünya için çok tehlikeli. Çünkü bunu yapacaksın. Sahte, e, gerçekten masum bir politikacıya zarar vereceksin. Aynı zamanda gerçekten yapan adam da bu deepfake diyecek, e, kayıracak. Çok değişik. E, kolay değil. Yani e, e, nasıl söyleyeyim?
Ya bu ayırt etmek kolay değil maalesef. Ama yine şu anda benim gördüğüm kadarıyla deepfake ayırt edilebiliyor. Dikkatli baktığın zaman, uzman olduğun zaman, uzmanlar baktığın ayırt edilebiliyor. Ama öyle bir zaman gelecek, ayırt edemeyeceksin abicim.
Buyurun örnekleri buraya koyayım.
Sevgili halkım, Erdoğan asrın lideridir. Büyük resmi görmek lazım.
Ya bu çok belli. Yani bunun e, ama bunu unutun. Yani şimdi bunun ekrana bakmayın. Sesi dinlediğiniz zaman çok şey geliyor. Sanki yersen söylüyor değil mi?
Reis kazanırsa Türkiye şaha kalkar. Dünya diz çöker. seksen iki Kandil, seksen üç Pensilvanya olur. Sana söz, yine Erdoğan gelecek. Erdoğan koltuktan inmeyecek. Değerli dostlarım, ben gerçek
Ya tabii bunlar çok basit de sese bakın ama abi, sese. Sese bakın.
değilim. Aslında bunu size söylemeden fark ettirebilirim. Mesela Mahsun Karaca'ya buradan diss atabilirim. Ya da bir porsiyon kuru pilav söyleyebilirim. Başka bir örnek verecek olursak. Eskiden baktım her yerde sen vardın. Şimdi baktım her yer Suriyeli olmuş.
Tabi bunların deepfake olduğu bayağı bir belli. Ancak bunlar zaten bir iki gün içerisinde yapılmış şeyler. Ve profesyonel insanlar tarafından değil, amatör insanlar tarafından yapılmış şeyler. Ancak iddialara göre Fahrettin Altun bunun için profesyonel bir ekiple görüşüyormuş ve ortaya gerçekten de kaliteli bir video çıkacakmış. Kılıçdaroğlu da bu yüzden iki gün önce şunları yazdı. Son on güne iki gün kaldı. Ben son uyarımı yapayım Fahrettin Altun. Serhat ve ekip arkadaşları Çağatay ile Evren. Anlaşmaya çalıştığınız dark web dünyası sizi yabancı istihbaratın eline düşürür. Cambridge Analytica'cılık oynamak sizin kapasitenizi aşar çocuklar. Son uyarımdır. Yaptığı tek gönderme bu da değildi. Dün gece Twitter profilini ekranda gördüğünüz fotoğrafla değiştirdi. Ve şu an gördüğünüz fotoğraf deepfake. Yani bu fotoğraf Kılıçdaroğlu'na ait değil aslında. Kılıçdaroğlu'nun bir deepfake'i. Buradan da anlıyoruz ki böyle bir video gerçekten çıkacak. Ancak Kılıçdaroğlu'nun bundan çoktan haberi var. Ve muhtemelen bunun önlemini de şu anda aldı. Kılıçdaroğlu bu göndermeyi yaptıktan sonra Kılıçdaroğlu'nun P K K ile görüştüğü video geliyor, şöyle geliyor, böyle geliyor diye paylaşım yapan bazı hesaplar hesaplarını kapadı veya
Adam hesap etsene. Kılıçdaroğlu'nun deepfake videosunu yapıyor. Birisi artık kim yapıyorsa. Kılıçdaroğlu kimin yaptığını biliyor diyelim değil mi? Kılıçdaroğlu da gidiyor. Bu deepfake'i yaptıranın deepfake videosunu yaptırıyor. Bu deepfake'i yaptırmak için birisiyle görüşüyor. Anladın?
atmış oldukları tweetleri sildiler.
Çok, çok iyi olurdu.
Yani planları deşifre olduğu için de paylaşmama ihtimalleri var. Ancak paylaşırlarsa diye sizlere uyarmak istiyorum. Ben sizin böyle bir teknolojiye inanmayacağınızı biliyorum. Ama bunca şeye rağmen hala ölümüne reis diyen insanların bu zeka seviyesinde olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden lütfen çevrenizi mutlaka bu konuda uyarın. Önümüzdeki günlerde böyle bir video gelebilir. Bu video çok yüksek ihtimalle Deepfake olacak ve geldiği zaman da elbette bu videoyu inceleyeceğim. Daha öncesinde böyle bir inceleme yapmıştım, hatırlıyorsunuzdur. Bu videoyu da elbette inceleyeceğiz. Ama lütfen internette gördüğünüz her şeye inanmayın. Çünkü Erdoğan'ın da çok kolay bir şekilde deepfake videoları yapılabiliyor. İnternete eğer ki aratırsanız bunu bulursunuz. Hatta internetteki neredeyse herkes şu anda ekranda gördüğünüz sahte fotoğraflar nedeniyle Trump'ın tutuklandığını sanmıştı. Düşünün, bu teknoloji bu kadar tehlikeli bir şey. Dahası da var. Geçenlerde malum şahsiyetin de bir deepfake videosu çıktı ve videoda gerçekten de akıcı bir şekilde İngilizce konuşuyordu. Allah aşkına ilkokul terk birisi nasıl İngilizce konuşsun? Bana bunu açıklar
Bence ilkokulla alakası yok birisinin İngilizce konuşması arkadaşlar ya da başka bir dil. Geri zekalı değiliz, konuşabiliyoruz. Okula gitmek zorunda değiliz ki bir dili bilelim diye.
mısınız ya? Neyse,
Yani o ortama girdim yetiyor. Bir sürü İspanyollar var burada. Adam hayatında okul görmemiş, şakır şakır İngilizce konuşuyor.
şaka bir yana bunlar kolaylıkla yapılacak şeyler. Bu yüzden çevrenizdeki insanları deepfake
Ulan okuma yazma bilmene gerek yok ki. Sen okuma yazma bilmediğinde de konuşamıyor musun dili? Az mı çocuklar konuşmuyor mu Türkçeyi? Gel burada konuş. Ya kendim gördüğüm insanlar var burada. Direkt sınırdan atlayan Meksikalılar var burada. Adamlar okul bir bok bilmiyor. Ne yazmayı ne okumasını. İngilizce konuşuyor. Konuşmak zorunda. Öğreniyorsun yani.
konusunda mutlaka uyarın. İnternette gördüğünüz her şeye inanmayın.
Ya tamam, ne demek istiyorsa hadi devam edelim. Anladık ha, bitmiş zaten. Güzel.